H D P Adana Milletvekili Tülay Hatimoğulları Oruç, korona tanı, karantina ve tedavi süreçlerinde yaşananlarla ilgili iddiaları meclise taşıdı. Aile bireylerine süreçle ilgili sağlıklı bilgiler verilmediğini söyleyen Oruç, konuyu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya sordu. Hekimler hastalarının test sonuçları hakkında aynı gün bilgilendirilmekte midir? Koruyucu ekipman ve çalışma düzeninde hiçbir eksiklik ve aksaklık yaratılmaması için önlemler alınmakta mıdır? Covid on dokuz hasta temas ya da şüphesi olanlardan başlanarak bütün hekim ve sağlık çalışanları testten geçirilmekte midir? Pandemiye ilişkin hastalığın şehirlere, yaş, cinsiyet ve mesleklere göre dağılımı içeren veriler Sağlık Bakanlığı resmi web sitesinde ayrıntılarıyla açıklanacak mıdır? Klinik ve radyolojik olarak Covid on dokuz hastalığıyla uyumlu hastaların ve temas ettikleri kişilerin belirlenmesi ve izolasyonu için nasıl bir çalışma yürütülmektedir? Kamuoyuyla bu çalışma paylaşılacak mıdır? Güney Kore'de sağlık emekçilerinin riskini azaltmak için uygulanan kabinler aracılığıyla hastadan örnek alınması, kabinlere negatif hava basıncı verilmesi ve her hastadan sonra kabinlerin dezenfekte edilmesi gibi uygulamalar üzerinde bakanlığınızca çalışmalar yürütülmekte midir? Sağlık Bakanlığı tarafından Covid on dokuz olası vaka tanımına ani başlangıçla ateşle birlikte öksürük veya nefes darlığı olması ve burun akıntısı olmaması ölçütü de dahil edildi. Bu belirtileri gösteren her hastaya test yapılmakta mıdır?